Merhaba arkadaşlar. Ee, bir duyuru videosu bu. Şu an ikinci kanalımı açacağım. Bu ikinci kanalda da Minecraft Minecraft videosu çekmeye karar verdim. Ee, bu ikinci kanalda da Minecraft çekeceğim. Ee, tabii bu kanalda video atmaya da devam edeceğim ama ikinci ikinci kanalıma da video atacağım. O kanalda da Minecraft videosu çekeceğim. Bu kanalda Roblox videosu. Diğer kanalda da Minecraft videosu çekerim herhalde. Neyse. Yani kısa bir video, bu duyuru videosuydu. Neyse. İşte bir kanal daha açacağım. O kanalda da Minecraft çekeceğim. Bu kanalda da Roblox Roblox çekeceğim. E, duyuru videosuydu bu. Neyse. Bay bay.